Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ayaz'ın arkadaşı Hasan da yanımızda. Üçümüz beraber oyun oynayacağız. Kelime oyunu oynayacağız. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Evet, şimdi ben bir kelime söyleyeceğim. Onun son harfinden sırayla kelime türeteceksiniz. Önce ben söyleyeceğim, sonra Hasan, sonra da Ayaz söyleyecek. Çok uzun süre beklemek yasak.
Ben birinci
Çok uzun süre bekleyen elenir.
Sen söyledikten sonra ben söyleyebilir miyim?
Neyi?
O kelimeyi.
Kelimeyi mi? Tamam, o zaman önce ben söyleyeceğim. Sonra sen, sonra Hasan. Bu şekilde sırayla devam edeceğiz.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, başlıyorum. O zaman kelimemiz kapı.
Irmak.
Sıra Hasan'da.
K.
Çok uzun süre düşünmek yasak.
Kalem.
Evet. Metre.
Metre.
Evet.
E. Erik.
Tamam. Sıra Hasan'da.
K. Kitap.
Pırasa.
A.
Hadi.
Armut. <laughs>
Evet. Hadi Hasan.
Tuş.
Tuş. O Ş harfi. Şişe.
E. Elma.
Evet.
Elma. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Hasan hadi eleneceksin. Hadi. Hasan tıkandı. Hadi Hasan.
6, 9, 8'miş.
Hadi Hasan. Aa, Hasan elendi.
8'miş.
Hadi bakalım.
Hayır,
Elma mı dedin Ayaz sen?
ben elma demiştim.
Tamam.
Armut muydu?
Armut. Şimdi biz Ayaz'la devam ediyoruz.
T.
Bakalım kazanan kim olacak?
Tavan.
Tavan. Nane.
Nane. E. Elma.
Elma söylenmişti. Başka bir şey bul. 1, 2, 3, 4, 5.
Sen niye yavaşlıyorsun? Esma.
Ali. <laughs>
İ.
Hadi.
İmza.
O iyi gidiyorsun Ayaz sen. Ayna.
Ayna.
Evet.
At. At.
Tahta.
Hayır D. Ad.
At. Ha, tamam. Deniz.
Deniz. Z. Zar.
Roman.
Zaman diye bir şey yok.
Roman.
Ne?
Evet. Tıkandı. Ayaz da gidiyor sanırım.
Ne?
1, 2, 3, 4.
Nevi. Nevi.
Nevin. Nar.
Nar.
<laughs> Hadi.
R. Resim.
Müzik.
K.
Karpuz. Bir.
Zambak.
Zambak.
Evet.
Kabak. Bir.
Kavun.
Efendim.
Kavun.
Ne?
Evet.
Nar.
Bunları söylemiştik. Değiştir. Bir.
Nar.
Naz.
1, 2, 3, 4.
Allah. Zeybek. <laughs> Zeybek söylenmedi.
Söylendi. 5, 6.
Zeybek.
Söylendi. 7.
Söylenmedi. Hadi. <laughs> Evet.
Zeybek. K.
1, 2, 3, 4.
Kan. Kan. Ne?
Nil.
1.
Nil. <laughs> 1, 2, 3, 4.
Söyleyebilir miyim?
Kopya verme. 5.
Lamlı.
Ne?
Lamlı.
O ne demek? Öyle bir şey yok. Atma kafadan. Ayaz tıkandı. 6, 7, 8, 9.
Lamba.
Aa, <laughs> son anda söyledin Ayaz.
1, 2, 3.
Aydınlık.
Aydınlık.
Evet.
K.
1, 2, 3, 4.
Kemento kamyonu. <laughs> Kemento.
Öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir şey yok.
Var. Bir dakika var.
Hayır.
Keman.
Keman.
1, 2,
Ben söyledim.
Aa, tıkandım Ayaz. Dur.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ayaz dur. Aa, <laughs> kal geldi Ayaz, tıkandım.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Aa, evet, bu oyunu Ayaz kazandı. O zaman şöyle bir şey daha yapalım mı? Şimdi yine kelime oyunu oynayalım. Ama bu sefer son harfimizi değil, söylediğimiz harfin ikinci harfini biraz daha zorlaştıralım.
Baş harfi. Birinci harfini.
Biraz daha zorlaştıralım.
Sonra
İkinci harfini söyleyelim. Mesela dedim ki ben karpuz A. A olacak. Sen A'dan söyleyeceksin.
armut.
Evet. Sen armut dedin, R. Tamam mı? İkinci harfinden söyleyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Evet.
Evet, ilk kelimemiz ırmak. Sıra Hasan'da.
R.
Beyin fırtınası yapıyoruz.
Rakı.
Rakı. <laughs> Hadi Ayaz.
Armut. R. 1, 2, 3.
R'den Rize.
1, 2.
Evet, sıra Hasan'da.
Ne?
Rize.
İ.
1, 2, 3, 4, 5.
İ ile başlayan.
Hasan tıkandı yine. 6, <laughs> 7, 8, 9.
Ha, il, il, il. İl.
Hadi Hasan, eleneceksin. Hadi Hasan.
İl, il var. Ama kopya veriyor.
9,5. 10. Hasan elendi yine.
İzmir. İzmir, İzmir.
Evet. Tamam, İzmir mi dedin sen Ayaz?
Ama kopya veriyor, dikkatini dağılıyor.
Tamam, verdim.
Evet. O zaman zar.
Zar.
Evet.
Hey. He.
1, 2, 3, 4.
A. Ayna.
Ayna. Yağmur.
Ya A. At.
Ad.
İkinci.
Derya.
E. Elma.
Lamba.
<laughs> A. At.
At.
Bir.
Tahta.
Ta. A.
Af, onu da diyebilirdin ya.
Af.
Ne?
Af.
Af.
Af yani.
F.
Bir.
Fil. <laughs>
İ.
Aynılarını söyleyemezsin.
İrmik. Bir.
İrmik.
İki.
Ranza.
Erran. A.
1, 2.
Adana. Adana herkes patlıyor herkes. İki.
Dünya. <laughs> 1, 2.
Ü. Üzüm.
Aha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Zar.
Zor söylendi.
Söylendi.
9, 10.
Söylendi mi? Aha.
Sen söylemiştin. Zil, zil, zil.
Evet. <laughs> Zil, evet, aklıma gelmedi.
Zembek. Zil, zembek.
Evet, aklıma gelmedi Ayaz. Tıkandım yine.
Ben kazandım.
Yine bu oyunun kazananı da yine Ayaz oldu. Tebrik ediyoruz seni Ayaz'cığım.
Bir şey değil.
Evet arkadaşlar, bugün iki oyunumuzun da kazananı Ayaz oldu. Ayaz'ı tebrik ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.